Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiçekler nasıl sulanır, hangi gün sulanır diye onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle size memleketimden getirdiğim çiçeğimi göstermek istiyorum. Getirmek sıkıntı olduğu için o yüzden hepsini bir saksıya diktim ben. Ama hepsini tabii ki ayrı ayrı saksılara dikeceğim. Sakız sardunyam var arkadaşlar. Tavşan kulağı kaktüsümü getirdim. Ve yılan kaktüsüm var. Gördüğünüz gibi yılan kaktüsüm büyümeye başladı bile. Suda köklendiğim kalonşem var. Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Instagram'dan takip edenler hatırlayacaktır bu videomu. Ve gördüğünüz gibi gayet sağlıklı kalonşem ve büyümeye başladı bile arkadaşlar. Size de küçücüktü. Yaprakları kocaman oldu bile. Ve yaprak güzeli çiçeğim var arkadaşlar. Barış çiçeğim var. Bu çiçeklerimi de göstermek istedim. Ve hemen konuya gelelim arkadaşlar. Çiçeklerimi ben nasıl suluyorum? Çiçeklerimi ben 2-3 günde bir değil de haftada bir değil de ben kontrol ederek suluyorum arkadaşlar çiçeklerimi. Elimde şöyle gördüğünüz gibi tahta çubuk var arkadaşlar. Bu tahta çubuğumla kontrol ederek çiçeklerimin hepsini suluyorum. Önce böyle kuru toprağımın içine tahta çubuğumu batırıyorum. Tahta çubuğum eğer kuru çıkarsa çiçeklerimi suluyorum arkadaşlar. Eğer tahta çubuğunuz yaş, çamurumsu kıvamda çıkarsa o zaman çiçeklerimizi sulamıyoruz. Bu şekilde test ederek yapıyoruz, suluyoruz arkadaşlar. Hemen size nemli toprağım var. Nemli toprağımda da göstermek istiyorum. Hemen saksımın kenarından çubuğumu batırıyorum. Ve saksı gördüğünüz gibi çıkardım. Çamurumsu kıvamda çıktı. Nemli. Eğer çubuğumuz bu şekilde çıkıyorsa o zaman çiçeklerimizi sulamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık suya ihtiyacı yok onun. Tamamen toprağın kurumasını bekliyoruz. Normalde toprağımızın üstü kuruduğunda hemen su veriyoruz arkadaşlar. Kesinlikle böyle yapmayın. Toprağın üstü kuru oluyor ve alt kısmı nemli ve ıslak oluyor. O sırada biz ne yapıyoruz? Toprağımız kurudu diye hemen suyu veriyoruz ve suyu verdiğimiz için çiçeğimizin kökleri çok fazla sudan dolayı çürümüş oluyor arkadaşlar. Ve kesinlikle saksılarınızın dip kısmına taş koyun, çakıl taşı koyup o şekilde toprağın üstüne koyun ve kesinlikle de delikli saksılar kullanın arkadaşlar. Bu şekilde suyu toprakta tutmuyor, tamamen aşağı doğru akıtıyor suyumuzu. O yüzden de suyu tutmadığı için de çiçeklerimiz çürümüyor. Eğer siz de benim gibi böyle çubuk testi yaparak yaparsanız çok daha sağlıklı çiçekleriniz olacaktır. Ve gördüğünüz gibi benim çiçeklerim hepsi de gayet sağlıklı arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Size önceden yapraktan menekşe çoğaltmıştım, hatırlarsınız, videom var YouTube'da arkadaşlar. Ve tekrardan suyun içine menekşe yaprakları kesip tekrardan koydum. Bu sefer menekşelerimi hibritleme yapacağım arkadaşlar. Hibritleme yapmak için Şişeye koydum yapraklarımı ve gördüğünüz gibi köklendi. Sizlere de hemen göstermek istedim. Çok yakın zamanda menekşe nasıl hibritlenir diye yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden kaçırmayın. Ve niye böyle ortadan ikiye ayırdım diye bunları da videomda anlatıyor olacağım. Ve şimdilik sadece size yaprakları nasıl köklendi diye göstermek istedim. Ve gördüğünüz gibi hepsi de köklendi arkadaşlar. Bu şekilde menekşelerimi çoğaltıyorum ben. Tabi yaprak güzelimi de çoğalttım arkadaşlar. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Yaprak güzelimin boyu çok uzundu ve ben onu budadım arkadaşlar ve böyle 4-5 dal hemen bardağımın içine suya koydum. Bu şekilde çoğaltıp ayrı saksılara dikmek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi hemen çiçek bile açtı. Size köklerini göstermek istiyorum. 4 gün oldu çiçeğimi koyalı ve gördüğünüz gibi hemen köklenmeye başlamış bile. Yaprak güzelimin bakımı ve çelik alımı için YouTube kanalıma da bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlattım. Ve oradan da izleyebilirsiniz videomu. Ve onu da göstermek istedim. Çiçeklerim gördüğünüz gibi gayet sağlıklı hepsi. Sizler de benim yaptıklarım gibi yaparsanız bir sürü çiçekleriniz olacaktır arkadaşlar. Sağlıklı ve güzel çiçekleriniz olacaktır. Eğer siz de çiçeklerinizi sulamayı bilmiyorsanız böyle çubuk testi yaparak sağlıklı çiçekler yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Sizler de kontrol ederek çiçeklerinizi sulayabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah videom faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Abone olarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.